Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Siratu Hatemin Nebi'in eserimizde bugün ikinci dersimizi yapacağız. El Ceziratul Arabiyyetu, Arap Yarımadası isimli bir konu başlığımız var. El Ceziratu El Arabiyyetu sıfat mevsuf gibi görünüyor. El Ceziratu müpteda ve sıfat olsa ya da haber de olabilir. Başına hiye olabilir. Ya da El Ceziretul Arabiyyetu hiye belki zorlasak olabilir. Ama bunlar sıfat mevsuf gibi görünüyor. El Ceziretu mevsuf, El Arabiyetu onun sıfatı. Şimdi saet ahlakul Arabi, Arapların ahlakı saet kötüleşti, fenalaştı. Saet fiili mazi feta üzere mebni, ta ta'u te'nisi sakine, ahlaku fail ve dammeyle merfu. Burada ahlak e, gayri akil cemisi. Dolayısıyla fiil sa'e değil de saet geldi. Ahlaku fail ve muzaf, el arabi muzafın ileyh ve kesreyle mecrur. Arapların ahlakı kötüleşti, fenalaştı ve uli'u ne yaptılar? Yani aşırı ilgi duyuldular. Bu meçhul bir fiili maziye benziyor çünkü. Uli'u yani aşırı ilgi duyuldular. Neye? Bil hamri vel kimar. İçki ve kumara aşırı ilgi e, duyuldular. Sayın hocalarım. Şimdi aşırı ilgi duydular demek istiyorum ama bu uli'u meçhule benziyor. İşte ele'a, uli'u, uli'a ama burada cemaat vavı var. Dolayısıyla bunu meçhul olarak okumak istiyorum. Uli'u fiili mazi damme üzere mebni, cemaat vavı bitiştiği için meçhul bir fiili mazi. O yüzden buradaki cemaat vavı naibul fail olacak. Sükun üzere mebni ve fi mahalli ref. Bir harfi cer kesre üzere mebni. El hamri ismun mecrurun bil kesre. El hamri ma'tufun aley. Vav harfu atıf feta üzere mebni. El kımer de ma'tuf ve kesre ile mecrur olacak. Ve belagat bihim el kasave vel hamiyye. Şimdi bu onları ulaştırdı. El kasavetu bu zulüm ve kasvet, vel hamiyetul mez'ume bu e, bağnazlıkları, sahip oldukları bu çirkin bağnazlık onları neye ulaştırdı? İlâ ve'dil venat, yani kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesine kadar onları götürdü. Sayın hocalar, ve'di kelimesi toprağa gömmek, diri diri, el benatte kız çocukları. Belagat fiili mazi feta üzere mebni. Ta ta u te'nisi sakine la mahalle lehe minel irab. Bir harfi cer kesre üzere mebni him muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. El kasavetu burada fail gibi görünüyor. Yani belagatın faili el kasavetu e, damme ile merfu ma'tufun aley. Vav harfu atıf feta üzere mebni. El hamiyetu ma'tuf ve damme ile merfu. El mezrumetu da onun sıfatı. El mez'umetu el hamiyetunun sıfatı ve damme ile merfu. İla harfi cer sükun üzere mebni. Ve edi ismun mecrurun bil kesre. Ve edi muzaf el benati muzafın ileyh ve kesre ile mecrur.
Hem kız çocuklarını diri diri gömmeye bu yaşadıkları bağnazlık onları götürdü. Ve şe'at yayıldı fihim onların içerisinde ne, ne yayıldı? El gâratu baskın ve yağma ve kat'ut tarik yol kesme alel kavafil. Yani kafilelerin yolunu kesmek ve baskın ve yağmacılık onların içinde şe'at yayıldı sayın hocalarım. Şe'at fiili mazi feta üzere mebni ta ta te'nisi sakine la mahalle lehe minel irab. Fi harfi cer sükun üzere mebni him muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. El garatu fail şe'at yayılan çünkü buradaki gara kelimesi yani baskın ve yağma. El garatu fail ve damme ile merfu aynı zamanda matufun aleyh. Vav harfi atıf feta üzere mebni gat'u burada ma'tuf ve damme ile merfu aynı zamanda muzaf et tarika muzafın le kesre ile mecrur. Ala harfi cer sükun üzere mebni el kavafili ismun mecrurun bil kesre. Ve sakatat menziletul mer'e ve bayanın konumu bayanın konumu aşağıya düştü. Bayanın konumu aşağıya düştü. Böylelikle aşağıya inmiş oldu. Sakatat fiili mazi feta üzere mebni ta'u te'nisi sakine la mahalle lehe minel irab. Menziletu fail ve damme ile merfu aynı zamanda muzaf el mer'eti muzafın ley ve kesre ile mecrur. Şimdi kadının konumu aşağı seviyeye indi. Fekanet idi turathu ne yapılıyordu? Miras bırakılıyordu. Miras bırakılıyordu. Kema yuratul meta'u evid debbetu. Yani bir eşyanın ya da bir hayvanın miras bırakıldığı gibi kadın da birbirlerine bu şekilde miras bırakılıyordu. Kânet fiili mazi feta üzere mebni ta ta'ut te'nisi sakine la mahalle leh minel irab. Burada kânetin ismi gizli bir hiye zamiri. Kânetin ismi gizli bir hiye zamiri. Turathu da kânetin haberi fi mahalli nasb fiil cümlesi gelmiş. Turathu fiili muzari merfu damme ile merfu meçhul bir fiili muzari. Dolayısıyla faili gizli bir hiye zamiri. Kema yurasul meta'u eviddame. Ke ma ke harfu teşbih. Harfi cer aynı zamanda. Ma isim mevsul burada. Fi mahalli cer olacak k'den dolayı. Yurasu fiili muzari merfu. El meta'u onun naibul, gerçi ne diyelim bir saniye burada. Turathu kema yurasul meta. Doğru, tamam. Yurasu fiili muzari merfu. El meta'u burada naibul fail dammeyle merfu. Aynı zamanda ma'tufun aleyh. Ev harfu atıf sükun üzere mebni. Eddabetu da ma'tuf ve dammeyle merfu. <coughs> Yani kadın açısından son derece kötü bir dönemden bahsediyoruz. Arap Yarımadası'nda Peygamberimizin peygamberliğinden öncesinden bahsediyoruz. Ve minhum Onların içerisinde vardı. Vardı Arapların içerisinde. Men kâne yaktulu evlâdehu, çocuğunu öldüren, haşyetel infak, yani ne diyelim buna? E, yoksulluk korkusundan dolayı evladını öldüren ve havfel fakri ve fakirlik korkusundan vel imlak yine sefaletlik, yoksulluk korkusundan evladını öldüren vardı sayın hocalarım. Ve minhum onlardandır men. Yani men minhum aslında burası. Ama şu hum zamiri Araplara döndüğü için onu mutlaka kitap burada yazmak zorunda kaldı. Men minhum yani şu kimse onlardandır. Şu kimse onlardandır. Dolayısıyla burası men müpteda olsa minhum car ve mecrur şeklinde onun müteallıkları olabilir sayın hocalarım. Ama kendi içerisinde de men kâne yaktulu şeklinde burada men tabii ki isim mevsul ya. Men isim mevsul. Dolayısıyla kâne yaktulu bu cümlenin tamamı şuraya kadar şuraya kadar sıla cümlesi olacak. Menin sıla cümlesi olacak. La mahalle lehe minel i'rab. Kendi içinde baktığımız zaman kâne fiili mazi yani menin sıla cümlesi kâneli bir cümle gelmiş. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Fa, e, ismi gizli bir hüve zamiri. Yaktulu evlâdehu haşyeten infak bu da kânenin haberi. Ve fi mahalli ref fi mahalli nasb olacak. Yektulu fiili muzari merfu damme ile merfu. Fail gizli bir hüve zamiri. Evlade mef'ulü bih mansup muzaf hu muzafın iley fi mahalli cer. Haşyete burada ne olur? Mef'ulü li eclihi olur. Mef'ulü leh yani. Mef'ulü li eclihi yani mef'ulü leh. Dolayısıyla fetayla mansup muzaf, el infak muzafın leh kesreyle mecrur. Şimdi bu haşyete ma'tufun aley. Vav harfi atıfla havfe ona atfedilmiş. Havfe burada ma'tuf ve fetayla mansup muzaf, el fakri muzafın leh kesreyle mecrur. El fakri de ma'tufun aley, ona da el imlak atfedilmiş burada. Yani ve havfel fakri ve havfel imlakı yani. Vav harfi atıf feta üzere mebni. El imlaki de burada ma'tuf ve kesreyle mecrur olacak. Şimdi ve ugrimu bil harbi ne yaptılar? Savaşla da yani savaşa müptela kılındılar. Savaşa düşkün kılındılar. Ugrimu fiil mazi meçhul fiil mazi damme üzere mebni cemaat vavı bitişmiş. Cemaat vavı burada ne olacak? O zaman naibul fail olacak ve sükun üzere mebni fi mahalli ref diyelim ona. Bir harfi cer kesre üzere mebni el harbi ismun mecrurun bil kesre olacak. Ve hanet aleyhim ve hanet aleyhim ne oldu? Kolay geldi onlara. Ney kolay geldi? İrakatu dime yani kanları dökmek, kanları akıtmak. Neden? Çünkü savaşla müptela kılındıkları için kanları akıtmak, dökmek onlara kolay geldi. Hanet fiili mazi feta üzere mebni te te u te'nisi sakine la mahallele minel irab. Ala harfi cer sükun üzere mebni him muza, e, him burada muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer olacak. İrakatu fail. Hanetin faili irakatu ve dammeyle merfu muzaf. Eddimai muzafın ley ve kesreyle mecrur.
Fetusiruha, şimdi onu tetikliyordu. Yani savaşı tetikliyordu. Ne tetikliyordu? Hadisetun tafiyetun. Yani önemsiz bir hadise, önemsiz bir olay bile harbi yani savaşı tetikliyordu. Tusiru fiili muzari merfu, dammeyle merfu. He burada mef'ulü bi muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni fi mahalli nasb. Hadisetun fail. Tusirunun faili hadisetun dammeyle merfu. Hadisetun mevsuf. Tafiyetun da onun sıfatı ve dammeyle merfu. Ve tedumul harbu. Harp devam ediyordu. Harp sürüyordu. Erba'ine seneten. kırk yıl sürüyordu. Tedumu fiili muzari merfu. El harbu fail ve damme ile merfu. Erba'ine burada ne olur? Mef'ulü bi olur. Y ile mansup. Çünkü cemi müzekker salim. Ve seneten de burada temyizimiz ve fetha ile mansup olacak. Ve yuktelu fihe, o savaşta öldürülüyordu. Ulufun minen nas, insanlardan binlercesi bu savaşta öldürülüyordu sayın hocalarım. Yuktelu fiili muzari merfu, tabi meçhul bir fiili muzari. Fi harfi cer sükun üzere mebni. He muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Ulufun burada naibul fail olur. Yuktelunun naibul faili ulufun olur. Dammeyle merfu. Min harfi cer sükun üzere mebni. Ennasi de ismun mecrurun bil kesre. Bunları ne yapacağız? Bunu alacağız. Ee, bunları ne yapabiliriz? Müteallıklar yapabiliriz. Fiilin müteallıkları. Şimdi ikinci ve bugünkü son konu başlığımız Zaharal fesadu fil berri vel behri. Denizde ve karada fesat açığa çıktı. Denizde ve karada, denizde ve karada fesat zuhur etti. Yani zahara fiil mazi feta üzere mebni. El fesadu fail ve dammeyle merfu. Fi harfi cer sükun üzere mebni. El berri ismun mecrun bil kesre. El birri, el berri burada ma'tufun aley. Vav harfi atıf feta üzere mebni. El behri de is, burada ma'tuf ve kesre ile mecrur olacak. Ve bil cümleti kısaca kısaca fakat kânetil insaniyetu fi asril bi'feti, bu bi'fet asrında yani peygamberin gönderildiği bu dönemde insanlık idi. Ne idi? Fi tarikil intihar, yani bir intihar yolunda. Kendi canına kıyma yolundaydı insanlık. Bi'set döneminde sayın hocalar. Kad harfu tahkik, harfu tekit diyelim buna. Burada fiil mazinin başına geldiği için sükun üzere mebni. Kânet fiil mazi feta üzere mebni. Ta, ta'u te'nisi sakine la mahalle le minel irab. El insaniyetu kânetin ismi ve dammeyle merfu.
Fi harfi cer sükun üzere mebni. Asri ismun mecrurun bil kesre burada muzaf. El bi'seti muzafın iley. Fi tarikil intihar burası haber. Yani kânetin haberi burada fi tarikil şeklinde şibi cümle olarak gelmiş. Fi harfi cer sükun üzere mebni. Tariki ismun mecrurun bil kesre muzaf. El intihari muzafın iley ve kesre ile mecrur. Ve kânel insanu fi hâzel karni. İnsan bu asırda, bu dönemde kad nesiye halikahu, yani kendini yaratan yaratıcısını unutmuştu. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. El insanu kânenin ismi ve dammeyle merfu. Kad nesiye halikahu burada kânenin haberi. Dolayısıyla fi mahallin nasb olacak. Fi harfi cer sükun üzere mebni. Hâzâ he harfi tenbi. Buradaki ze fi mahalli cer olur fi'den dolayı. Ve e, el karni de onun bedeli. El karni de hâzâ'nın bedeli ve dolayısıyla kesre ile mecrur olacak. Kad nesiye halikahu dediğimiz gibi kânenin haberi ve fi mahalli nasb. Kad harfu tekit harfu tahkik sükun üzere mebni. Nesiye fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri. E, halikada mef'ulü bi ve feta ile mansup muzaf hu muzafın ileydir. Tabii ki nesiyenin faili gizli bir hüve zamiri. Onu da söyleyelim. Fenesiye, şimdi burada da atıflar var. Yani insan ne yapmıştı? Bu dönemde yaratıcısını unutmuştu ve kendi nefsini unutmuştu ve masirahu, yani kendi akıbetini, kendi başına gelecek olan sonu unutmuştu. Dolayısıyla buradaki nesiye matufun aleyh, buradaki nesiye matuf olur. Onu da belirtmiş olalım. Nes, buradaki f harfi atıf, nesiye fiili mazi feta üzere mebni, fail gizli bir hüve zamiri, nefse mef'ulü bih mansup muzafu muzafun muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Ee, tabii ki nefse matufun aleyh, vav harfi atıf, masira da ona atfedilmiş matuf ve feta ile mansup olacak sayın hocalarım. Ve fekade ve ne yapmıştı? Kaybetmişti. Neyi? Ruştehu. İnsanlık olgunluğunu kaybetmişti. Ve kuvvete temiz ve ayırt etme gücünü kaybetmişti. Beynel hayri ve şerri. Şer ve hayır arasını ayırma gücünü, vel haseni vel kabi, iyi ve kötünün arasını ayırma gücünü ve olgunluğunu ve ayırma gücünü insanlık kaybetmişti. Vav harfi atıf feta üzere mebni, fekade fiili mazi feta üzere mebni, fail gizli bir hüve zamiri, ruşte mef'ulü bir mansup muzaf, e, hu muzaf ile muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Ruşte burada ma'tufun aley, vav harfi atıf kuvvete ma'tuf burada, kuvvete ma'tuf ve muzaf, et temyizi muzafın ley, beyne zarfu mekan feta üzere mebni. El hayri muzafın ley, beyne hem zarfı mekan hem muzaf, el beyni el hayri muzafın ley kesreyle mecrur. El hayri ma'tufun aley, vav harfu atıf feta üzere mebni ve el haseni de ma'tuf ve ve şerri de ma'tuf ve kesreyle mecrur olacak. Aynı şekilde vel haseni vel kabi bunlar da tabi atfedilmiş durumda. El hayriye bunlar atfedildi dersek el haseni ma'tuf ve kesreyle mecrur, el kabi yine ma'tuf ve kesreyle mecrur olacak sayın hocalarım. Ve rubbeme ve rubbeme yani belki de ve rubbeme belki de kâne iklimun vâsiyun yani geniş bir bölge idi. Leyse fihi ehadun yehummuhu dinuhu. Yani dininin kendisini önemsediği hiçbir kimse yoktu. Belki de böyle geniş bir bölgede sayın hocalarım. Şimdi Rubbeme'nin irabına baktığımız zaman Rubbeme ile alakalı birkaç irab versiyonları var. Rubbe harfi cerdir. Rubbe harfi cerdir. Ma ma'ul kâffe yani amel bozan. İnnema'da bunu görüyoruz mesela. İnnema'da da aynısı var. Rubbema'da da aynısı var. Bu amel bozan ma'dır. Yani innenin amel etmesini engelliyordu mesela. Burada da rubbenin harfi cer olmasını engelliyor buradaki ma. O şekilde bir irab yapabiliriz. Kâne fiil mazi feta üzere mebni. İklimun kânenin ismi dammeyle merfu. Ma'tuf. Vav, e, gerçi ma'tuf değil. İklimun kânenin ismi dammeyle merfu. Mevsuf vasi'un da onun sıfatı ve dammeyle merfu. Leyse fihi ehadun yehummuhu dinu burası haber. Buranın tamamı kânenin haberi ve fi mahalli nasb olacak. Leyse fiili mazi feta üzere mebni. Ehadun leyse'nin ismi ve dammeyle merfu. Fi harfi cer kesre üzere mebni. E, hi muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Yehummuhu dinu da leyse'nin haberi ve fi mahalli nasb olacak. Yehummu fiili muzari merfu. Hu muttasıl merfu zamir muttasıl mansup zamir mef'ulü bi ve dinu da fail ve dammeyle merfu. Hu da muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Çünkü burada muzafın iley. Ve ya'budu rabbehu ve Rabbine ibadet eden ve la yuşriku bihi şeyen ve ona hiçbir şeyi koşmayan, ortak koşmayan. Şimdi öyle bir durumdan bahsediyoruz ki öyle geniş bir bölgede ba, ba, yani öyle geniş bir bölgenin e, varlığından bahsediyoruz ki bu bölgede diyor hiç kimsenin dini ona değer vermiyordu ve o bölgenin içerisinde Rabbine ibadet eden, Rabbine ibadet eden, ona hiçbir şey ortak koşmayan kimse de bulunmuyordu.
Ve ya'budu rabbehu, ya'budu fiili muzari merfu. Tabi burası şu yehummuhu dinuya atfedilmiş gibi de görünüyor. Ya'budu fiili muzari merfu, dammeyle merfu. E, fail gizli bir hüve zamiri. Rabbe mef'ulü bih mansup muzafhu muzafın ley muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Ve la yuşriku bihi şeyen. Bu yuşriku da ya'buduya burada. Ya da <coughs> atfedilmiş de olabilir. Ama bunun başında la var. Burada yok. La harfu nefi olumsuzluk lası sükun üzere mebni. Yuşriku fiili muzari merfu fail gizli bir hüve zamiri. Bir harfi cer kesre üzere mebni hi muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Şeyen mef'ulü bi mansup olacak. Ve sadakallahul azimu ve diyor kitabımız azim olan Allah doğru söyledi. Sadaka fiili mazi feta üzere mebni. Allah lafzu celal fail ve damme ile merfu. Aynı zamanda mevsuf el azimu da Allah'ın sıfatı ve damme ile merfu. Bakalım ne söyledi Allahu Teala? Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi. Yani insanların kendi elleriyle yaptıklarından dolayı denizde ve havada, denizde ve karada fesat ne yaptı? Fesat meydana çıktı. لِيُذِيقَهُمْ بَعْدَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Yani onlar belki dönerler diye, لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, belki dönerler diye onların bazılarının yaptıkları şeylerle yaptıklarının bir kısmını Allah liyuzikahum onlara tattırır, tattırması için sayın hocalarım. Liyuzikahum. Şimdi zahara fiili mazi feta üzere mebni, el fesadu fail ve damme ile merfu. Fi harfi cer sükun üzere mebni. El berri ismun mecrurun bil kesre. El berri ma'tufun aley vav harfu atıf feta üzere mebni ve el behri de ma'tuf ve kesre ile mecrur. Bima kesebet. Bi harfi cer kesre üzere mebni. Ma burada isim mevsul ma'sı sükun üzere mebni fi mahalli cer. Dolayısıyla kesebet eydin nasi buradaki cümle başlayan cümle tamamı sıla cümlesi olacak. Kesebet fiili mazi feta üzere mebni. Ta'u te'nisi sakine la mahalle minel i'rab. Buradaki eydi kelimesi kesebetin failidir. Ve takdiri damme ile merfu muzaf ennasi muzafın ley ve kesre ile mecrur. Liyuzikahum onlara tattırması için liyuzikahum li e, burada harfu talil diyelim buna. Liye şöyle söyleyelim. E, harfu talil değil. E, ne diyelim buna? La muttalil, evet, la muttalil, la muttalil yani kendisinden sonra kesre üzere mebni bu arada. Yuzika fiili muzari mansup çünkü burada gizli bir eni mudmire var. La muttalilden la mulcuhuttan sonra me'adan işte bunlardan sonra geliyordu e, gizli bir en. Yani burası li en yuzikahum aslında. Li en yuzikahum.
E, yuzika fiili muzari mansup o gizleyenden dolayı hum yuzika'nın mef'ulü bihi olur ve muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni fi mahalli nasb olur. Ba'da da ikinci mef'ul. Yani hum birinci mef'ul, onlara tattıracak. Onlara tattıracak. Neyi? Ba'dayı. Ba'dallezi yaptıklarının bazısını. Yani ba'da burada ikinci mef'ul ve fetha ile mansup. Ellezi ba'danın sıfatı ve fi mahalli nasb olacak. Amilu, şimdi burada sıla cümlemiz var. Elleziden sonra gelen cümlemiz sıla cümlesi. Amilu cümlesi. Amilu fiil mazi damme üzerine mebni. Çünkü cemaat vavı var. Cemaat vavı fail sükun üzerine mebni fi mahalli ref. Leallehum yerciun. Umulur ki onlar ne yaparlar? Dönerler. Lealle neydi? İnne ve kardeşlerin harfu temenni. Lealle harfu temenni. Feta üzere mebni hum. Lealle'nin ismi ve e, lealle'nin ismi muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb. Yerciune de lealle'nin haberi ve fi mahalli ref olacak. Yerciune fiili muzari merfu nunun sübutuyla merfu. Çünkü efalu hamse ya. Dolayısıyla da nunun sübutuyla merfu ve yerciune'nin faili de içindeki vav'dır. Bu şekilde de ne yapmış olalım? Bugünkü dersi de tamamlamış olalım. Konu olarak bugün neyden bahsettik? İnsanlığın Arap Yarımadası'nın işte Peygamberimizin nübüvvetinden önce içki ve kumara saplandığından, zulüm ve bahnazlıkta ileriye kadar giderek kız çocuklarını diri diri gömdüklerinden, kadının değerinin iyice yere düştüğünden bahsettik. Savaşa son derece müptela kesildiklerini ve sudan sebeplerle, önemsiz sebeplerle savaşların kırk yıla kadar sürdüğünü ve kan akıtmanın onlar için kolay bir hale geldiğinden bahsettik ilk bölümde. İkinci bölümümüzde de tabii bu yaptıkları davranışlardan dolayı karada ve e, karada ve denizde fesadın meydana geldiğinden bahsettik. Ta ki insanlar ne dedik bu dönemde e, Rablerini, kendilerini yaratanı unutmuşlardı. Kendi nefislerini, kendi e, akıbetlerini unutmuşlardı. Olgunluklarını ve iyi ile kötü arasındaki o temiz yeteneklerini de kaybetmişlerdi. Ve kitabımız diyor ki belki de belki de e, bu geniş bölgede e, dininin kendisini önemlediği hiç kimse yoktu. Ve e, Rabbine ibadet eden, ona hiçbir şeyi ortak koşmayan kimse de yoktu diyor kitabımız, kitabımızın düşüncesine göre. Evet, bu şekilde burada kalalım. İnşallah diğer bölümümüze baktığımızda limâze bu'isen nebiyyü fî ceziretil Arab. Niçin yani peygamber, yani son peygamber ya da bir peygamber gönderilecekse niçin Arap Yarımadası'na gönderildi diye kitabımız ne yapacak? Bunu bizlere sorgulayacak. Hemen ardından da o anki neyi göreceğiz? Mekke ve Kureyş'in durumunu göreceğiz. Peygamberlikten hemen öncesini sayın hocalarım.